Arktik, bir uçsuz bucaksız diyar. Sıcaklıklar akıl almaz derecede düşük, rüzgarlar donmuş çöllerde uluyor. Burada hayatta kalmak sürekli bir mücadele. Yine de yaşam devam ediyor. Buz ve kar arasında bir avcı hüküm sürüyor. Arktik kurdu. En zorlu koşullara dayanacak şekilde yaratılmış, kendi bölgelerinin ustaları. Onların iki direnç, adaptasyon ve hayatta kalma konusundaki sarsılmaz iradenin hikayesi. Buz, kar ve sürekli yaşam mücadelesinin dünyasına, onların dünyasına yolculuk ederken bize katılın. Arktik kurdu, evrim tarafından şekillendirilmiş bir yaratık. Varlığının her yönü aşırı soğuğun üstesinden gelmek için tasarlanmış. Sıkı vücutları ısı kaybını en aza indirir. Kısa burunları ve küçük kulakları dondurucu sıcaklıklara maruz kalmayı azaltır. Ama en dikkat çekici adaptasyonları kürkleri. Yoğun kıllardan oluşan çift katmanlı kürk, olağanüstü bir yalıtım sağlar. Dış katman bir rüzgarlık görevi görür, karı ve buzu iter. Altında yünlü bir iç katman vücut ısısını hapseder ve kurdun sıfırın altındaki sıcaklıklarda bile sıcak kalmasını sağlar. Arktik kurtları sıkı sıkıya bağlı sürüler halinde birlikte yaşayan ve avlanan oldukça sosyal hayvanlardır. İletişim hayatta kalmaları için çok önemli ve dilleri ulumalar, havlamalar, hırıltılar ve beden dilinden oluşan bir senfoni. Her seslendirme farklı bir mesaj taşır, bölge, av veya potansiyel tehlike hakkında bilgi verir. Sürü içinde katı bir sosyal hiyerarşi hüküm sürer. Bir alfa çifti sürüye liderlik eder, avlanma, göç ve yavruların yetiştirilmesi konusunda kararlar alır. Diğer sürü üyeleri, işbirliği ve sadakat yoluyla grubun başarısına katkıda bulunarak ast konumlarda yer alır. Bu sosyal yapı, her kurdun hayati bir rol oynamasını sağlayarak, affetmeyen Arktik'te hayatta kalma şanslarını en üst düzeye çıkarır. Arktik'in uçsuz bucaksızlığında yiyecek bulmak sürekli bir mücadele. Arktik kurtları, bir öğün yemek sağlamak için keskin duyular ve stratejik kurnazlığın bir kombinasyonuna güvenen yetenekli avcılardır. Koku alma duyuları olağanüstüdür. Karın altında bile kilometrelerce uzaktaki avı tespit edebilirler. İşitme duyuları da aynı derecede keskindir. Donmuş arazide en ufak hareket seslerini bile algılar.
İkinci bölüm, ziyafet ya da kıtlık. Başlıca avları, Arktik ortamına iyi adapte olmuş büyük, heybetli otçullar olan misk öküzüdür. Bu hayvanlar, kalın kürkleri ve güçlü yapıları sayesinde zorlu koşullara dayanabilirler. Ancak bu dayanıklılıkları onları kurtlar için daha da değerli bir hedef haline getirir. Böylesine büyük bir hayvanı avlamak, ekip çalışması ve strateji gerektirir. Kurtlar, avlarını takip ederken sessiz ve dikkatli olmalıdır. Her bir kurt, sürünün bir parçası olarak belirli bir rol oynar ve bu roller avın başarısında kritik öneme sahiptir. Kurtlar birlikte çalışır, misk öküzlerini taciz eder, savunmalarını test eder ve saldırmak için bir fırsat arar. Bu süreç bazen saatlerce sürebilir ve kurtlar en zayıf halkayı bulana kadar sabırla beklerler. Misk öküzleri ise sürü halinde durarak ve boynuzlarını kullanarak kendilerini savunurlar. Savunmasız bir birey izole edildiğinde sürü öldürmek için harekete geçer. Kurtlar, izole edilen misk öküzüne saldırarak onu yere yıkmaya çalışır. Bu an, avın en kritik ve tehlikeli anıdır. Çünkü misk öküzü son bir savunma çabası gösterebilir. Başarı, sürü için bir ziyafet anlamına gelir. Zorlu Arktik ortamında enerji rezervlerini yeniler. Kurtlar, avlarını paylaşarak ve birlikte yiyerek bağlarını güçlendirirler. Bu anlar, sürünün hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Ancak başarısızlık, açlık ve tekrar avlanma ihtiyacı anlamına gelir. Bu da Arktik'te yaşam ve ölüm arasındaki hassas dengenin acımasız bir hatırlatıcısıdır. Kurtlar, başarısız bir avın ardından enerjilerini korumak için daha dikkatli ve stratejik olmalıdır. Bu döngü, Arktik'in sert doğasında hayatta kalmanın zorluklarını gözler önüne serer. Birinci bölüm, Enerji Tasarrufu Ustaları. Arktik'te yaşam, soğuğa karşı sürekli bir savaş, enerji rezervleri üzerinde amansız bir tükenmedir. Arktik kurtları, değerli enerjiyi korumak için olağanüstü adaptasyonlar geliştirmiştir. Fırsatçı avcılardır. Güçlerini mükemmel bir fırsat ortaya çıkana kadar korurlar. Kar ve buz üzerinde verimli bir şekilde hareket ederler, vücutları enerji harcamasını en aza indirgemek için adapte olmuştur. İkinci bölüm, Barınağın önemi. Barınak, Arktik'te hayatta kalmak için çok önemlidir. Isırıcı rüzgardan ve dondurucu sıcaklıklardan korunma sağlar. Arktik bölgesi yılın büyük bir kısmında aşırı hava koşullarıyla bilinir. Bu zorlu ortamda hayatta kalmak için barınak bulmak veya inşa etmek hayati bir öneme sahiptir.
Barınak sadece fiziksel koruma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda enerji tasarrufu yaparak vücut sıcaklığını korumaya da yardımcı olur. Arktik kurtları, karın yalıtım özelliklerinden yararlanarak kar yığınlarında inler oluşturur. Bu inler onları dış dünyanın acımasız koşullarından korur. Kar, mükemmel bir yalıtkan olarak işlev görür ve iç mekanın sıcaklığını sabit tutar. Kurtlar bu inleri kazarken büyük bir özen gösterirler. Çünkü bu inler onların hayatta kalma şansını artırır. Bu inler, elementlerden korunaklı bir sığınak, dinlenmek, enerji tasarrufu yapmak ve yavrularını büyütmek için bir yer sağlar. Kurtlar yavrularını bu güvenli inlerde büyütürler. Çünkü dış dünyadaki tehlikelerden korunmaları gerekir. Yavrular bu inlerde büyüyerek hayatta kalma becerilerini geliştirirler ve sonunda kendi inlerini kazmayı öğrenirler. İnin içinde dış dünya aşırı soğuk tarafından kavrulurken bile sıcaklıklar nispeten sabit kalır. Bu sabit sıcaklık, kurtların enerji tasarrufu yapmasına ve vücut sıcaklıklarını korumasına yardımcı olur. İnin içindeki sıcaklık, dışarıdaki dondurucu soğukla karşılaştırıldığında oldukça ılımandır. Bu da kurtların dinlenmesi ve enerji toplaması için ideal bir ortam sağlar. İn, Arktik kurdunun becerikliliğinin, dünyanın en zorlu ortamlarından birinde uyum sağlama ve gelişme yeteneğinin bir kanıtıdır. Bu inler sadece bir barınak değil, aynı zamanda kurtların hayatta kalma stratejilerinin bir parçasıdır. Arktik kurtları bu zorlu ortamda hayatta kalmak için sürekli olarak yeni yollar bulurlar ve bu da onların ne kadar uyumlu ve dayanıklı olduklarını gösterir. Bozulmamış güzelliği ve affetmeyen zorlukları olan Arktik değişiyor. İklim değişikliğinin etkileri en çok bu kırılgan ekosistemde hissediliyor. Sıcaklıklar endişe verici bir oranda, küresel ortalamanın iki katı hızla artıyor. Arktik'i tanımlayan buz eriyor, deniz buzu örtüsünü küçültüyor ve ikonik türlerin hayatta kalmasını tehdit ediyor. Arktik kurtları için bu değişikliklerin derin etkileri var. Deniz buzu çekildikçe avlanma alanları küçülüyor ve ana avlarını bulmayı zorlaştırıyor. Daha sıcak sıcaklıklar, kaynaklar için artan rekabet ve hastalıkların yayılması gibi yeni zorluklar getiriyor. Arktik kurdunun kaderi, çevresinin kaderiyle karmaşık bir şekilde bağlantılı. Arktik'te yaşanan dramatik değişikliklere tanık olurken, Arktik kurdunun kötü durumu, iklim değişikliğiyle mücadele etme ve gezegenimizin kırılgan ekosistemlerini koruma konusundaki acil ihtiyacın güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.
Muazzam güce ve zarafete sahip bir yaratık olan Arktik kurdu, hızla değişen bir dünyada bir nöbetçi olarak duruyor. Kendi bölgelerinin en üst avcılarıdır, varlıkları doğanın zorluklar karşısında uyum sağlama ve gelişme yeteneğinin bir kanıtıdır. Yaşamları, avcı ve av arasında hassas bir danstır. Bin yıllar boyunca ince ayarlanmış bir denge. Donmuş bir dünyanın koruyucularıdır, hayatta kalmaları Arktik ekosisteminin sağlığıyla ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Ancak Arktik ısınıyor ve bu ısınma sadece bölgesel bir sorun değil, küresel bir krizdir. Arktik'in buzlu hakimiyeti her geçen yıl gevşiyor ve bu değişim dünya çapında hissediliyor. Buzullar eriyor, permafrost çözülüyor ve deniz buzu kırılıyor. Bu dramatik değişiklikler sadece Arktik'teki yaşamı değil, tüm gezegenin iklimini etkiliyor. Arktik kurdunun geleceği birçok tür gibi pamuk ipliğine bağlı. Onların hayatta kalma mücadelesi iklim değişikliğinin en somut örneklerinden biridir. Onların hikayesi hepimizin bağlantılı olduğumuzun ve Arktik'in kaderinin bizim kaderimizle iç içe olduğunun acı bir hatırlatıcısı. Arktik kurtları bu kırılgan ekosistemin sembolüdür. Arktik'in kaderi sadece orada yaşayan hayvanların değil, tüm insanlığın kaderiyle bağlantılıdır. Buz erirken ve dünya izlerken bu değişikliklerin etkileri her yerde hissediliyor. Buz erirken ve dünya izlerken şu soru kalıyor. Bu kırılgan ekosistemi ve ikonik sakinlerini korumak için zamanında harekete geçecek miyiz? Bilim insanları Arktik ekosistemini incelemek ve korumak için yoğun çaba sarf ediyorlar. Ancak bu çabalar yeterli olacak mı? Cevap, uluyan rüzgarda veya donmuş çöllerde değil, kendi kalplerimizde ve zihinlerimizde yatıyor. Harekete geçme zamanı şimdi, Arktik kurdu için, Arktik için ve ortak geleceğimiz için. İnsanlar harekete geçiyor, topluluklar Arktik'i korumak için birleşiyor. Bu çabalar sadece Arktik'in değil, tüm gezegenin geleceği için kritik öneme sahip. Arktik için ve ortak geleceğimiz için. Birlikte bu kırılgan ekosistemi koruyabilir ve daha sürdürülebilir bir gelecek inşa edebiliriz. Bir sonraki Şem T V belgesel kuşağında buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın.